Benim asıl problemim burası. Şimdi e, sizle başladığımdan beri botoksu da bıraktım. Normalde Mayıs'ta yaptırmam gerekiyordu. Dedim ki altı ay kendime vereceğim. altı ayda çünkü gerçekten sonuç alıyor musun? Eşim de dedi, o destekledi hatta.
Ha,
Ondan sonra Ebru boş, bayağı dedi değişiklik var, gözlerin açıldı. Çünkü ben göz kapağı ameliyatı da olmayı düşünüyordum e, Ekim ayında, Eylül'de. Hatta görüştük e, estetisyenle, yapalım dedi. Çünkü bu dedi göz şeyler botoksla geçmez dedi. Şu an düşük. Ama yapınca, düzenli yapınca göz kapaklarım tamamen açılıyor. Gözlerim açılıyor. Bence dedi düzenli ve doğru yaparsan sonuç alacaksın dedi. Ama işte bu derin çizgilerde fayda edecek mi ondan emin değilim.
ediyor, ediyor,
Bilmiyorum yani. Ediyor değil mi? Ya sanki bunlar çok yerleşik gibi geliyor bana.
ediyor, ediyor.
Bazen bakıyorsun dümdüz oluyor. Bazen böyle şey. Ben cildime hiç bakmadım. Şu an otuz dokuz yaşındayım ve nemlendirici yeni kullanmaya başladım.
Hı hı.
Makyaj silmeden yatanlardan ve yüzüne asla bir şey sürmeyenlerden. Hatta güneş kremi bile sürmeyenlerdendim. Şu an tabii meyvelerini görüyorsunuz.
Eyvah.
Gördüğünüz üzere otuz dokuz yaşında bu hali. Çünkü benim annemin falan da cildi çok iyidir. Şimdi ürün mürün kullanmaya başladım işte. Biraz toparlanmaya başladı diye hissediyorum.
Tabii ürünsüz çok zor ya. Egzersiz yapsan, masajla yapsan öyle çok işe yaramaz yani. Çünkü kuru bıraktığın an anında büzüşüyor.
Değil mi?
Bu şey gibi düşün işte mesela yaş üzümle kuru üzüme bak.
Büzüşüyor.
Yaş üzüm dipdiri. Güneşe bir bırakıyorsun kuru ve vüş diye büzüşüyor.
Evet. Vış diye gidiyor.
Gerçekten
Güneşlenmeyi çok seven bir insanım çünkü. Ee, o beni mahvetti yani.
yapmayın.
Vallahi şimdiye kadar en büyük şeyim o.
Güneşlenme. Bir şey söyleyeceğim. Sen daha önce bana before after göndermiş miydin?
Göndermiştim.
O sen misin ya?
Bir tane bir foto, o benim. Yazıştık ki hep sürekli şeyden. O benim.
Bir dakika ya. O böyle muhteşem bir değişim.
Bayağı yazıştık hatta. Ben çok şey yaptım. Çok e, bayağı yazıştık yani. Instagram üzerinden, D M'den.
Ya şimdi bunu göstereceğim ama bu sen sensin galiba ya.
Bakayım. Pijamalarım vardır benekli. Evet, o benim.
Bu sensin değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Bu var ya, bunu sen bana izin versen bu var, bu var muhteşem bir değişim. Sen tabii ben sana sordum sormadım.
O, o, o üç, o üç günlük bir değişim işte. O üç günlük.
Üç gün mü?
Üç gün, dört gün yazdım oraya hatta. Şey, sen diyeceğim çünkü sizle çok zor oluyor.
Sen de aynen. Siz boş ver.
Ee, ha, sana yazmıştım orada ben kaç gün olduğunu. Bir belki maksimumda bir haftadır yani. De, demiştin hatta inanamadım falan. Eşim de işte ondan sonra zaten Ebru dedi yani dedi, çok sonuç alıyorsun gibi. Ama sonra ben onu her gün günde iki defa sabah ve akşam yaptıktan sonra bir yerden sonra bir garip bir ters tepki yapmaya başladı. Bir şey yanlış yapıyorum ve durdum. Sonuç bu şu anda.
Ama yani bu nedir? <laughs> Bu nedir? Bu mu yarıyor gibi?
Acayip.
Evet. Yo yani e, kesinlikle işe yarıyor.
Bu nasıl bir değişim ya?
Evet, evet.
İnanılmaz.
Şimdi ben daha da inanılmaz olacağını düşünüyorum. Çünkü e, bir şeyleri yanlış yaptığımın farkındayım. Bakalım neler yapıyorum onu göreceğiz zaten.
Tamam. Ay harika.
Bak gıdı, gıdı, gıdı bile hemen çıkmaya başladı. Gıdım da toparlanmıştı. Bu ara saldım işte, yapmadım.
Sanki ünlü birisiyle tanışmış gibi hissettim. Çünkü sen, bu benim şeyim yani. Böyle ne denir?
<laughs> Gerçekten mi?
İnanılmaz şey ya, motivasyonel bir şey. İnanılmaz bir değişim.
Ben benim olduğumu anlamışsındır diye düşünmüştüm. Bak şey e, çok kişi var muhtemelen tabii yani doğal olarak.
İlk, hayır. Sen ilk videoyu açtın. Aa dedim, o bu mu acaba dedim. Ama sen paylaşılmasına izin vermemiştin diye hatırlıyorum. Burada da izin vermişsin mailde galiba.
Evet artık veriyorum.
Çok iyidir.
Çünkü herkese et, şey olsun. Herkes, ya ben şu an etrafımdaki herkese seni tanıştırıyorum. Face yoga yapın, face yoga yapın, şunu yapın. Hemen burada bir iz görüyorum. Çabuk diyorum face yoga yap diyorum. <laughs> Bak diyorum işe yarıyor diyorum.
Aynen. Vallahi
Etrafımdaki herkes şu an face yoga yapıyor.
bir şey diyeyim mi? Zaten şu fotoğrafı paylaşsam bir de senin yazıların olsa da insanlar ona şey yapıyor. Beni zaten görüyorlar.
Kesinlikle paylaşabilirsin. Yani çünkü senin gerçekten desteklenmen gerektiğini düşünüyorum. Ee, yani ürünlerin konusunda da bak kendime tonik yaptım, e, yüz temizleme yağı yaptım, C vitamini yaptım. Bütün o ham maddeleri aldım tek tek.
Süper.
Bir kimyager modunda hepsini hazırladım. Ve o tonik gerçekten e, işe yarıyor. Ben üstüne bir sürü başka hidrosollar falan da ekledim. Sonra paylaşırım neler yaptığımı. Tek tek yazdım hatta.
Aynen. Tamam, süper olur.
E, mutluyum.
Ay, çok sevindim.
Evet.
Vallahi harikasın. İnanılmaz.
İlham kaynağımsın.
Vallahi sen de bir sürü insana ilham olacaksın, onu söyleyeyim yani. Çünkü insanları hoş, e, motive ediyor.
İnşallah.
Net. Ben en çok onu istiyorum.
Evet. Kesinlikle. Ben yazıları görüyorum. Benim düşündüklerimin aynısını yazıyor çoğu kişi. Demek ki diyorum yani herkes de aynı etki.
Konuşa konuşa bitiremiyorum. Suratın resmen böyle yukarı kalkmış ya.
Evet.
İnanılmaz bir şey.
Ama o şeyleri de pandemi sürecinde gidip o masaj aletlerini bile buldum aldım. Gratis aradım. Gratis'in bir tane açık yerini buldum. Gittim aldım.
Ama
O acayip mesela evet işe yarayan bir şey.
<laughs> aşkım.
Hayatımı gerçekten ya bildiğim böyle yukarı doğru çekiyor yani. Şey böyle kan, kan akışını hissediyorsun burada böyle zaten hemen bir hop şey yapıyor.
Aynen.
Mutluyum ondan da.
Müthiş müthiş. Şimdi biz o konuş konuş bitmez bunlar.
Evet. Evet evet hemen başlayalım.
Senin vaktin var mı peki?
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate.
Heh, şimdi geldik dil hareketleri. Dil kaslarını çalıştıracağız. Ee, bu aslında ağız tembelliği, dil tembelliği, kekemelik bunlara da çok faydalı. Bir de mesela ses tellerimizde de kaslar var ve sesimiz de yaşlanıyor ya yaş aldıkça. Sesimizi daha genç tutmaya da yardımcı olacak. Ama güzellik için tabii ki gıdımız ve çenemiz için çok iyi. Şimdi bu hareket,
Evet, benim burası biraz sıkıntılı zaten.
ya evet, hepimizin öyle.
Çizgiler.
O çizgileri geçirmek için sana söyleyeceğim en son.
Tamam.
Şimdi ağzımız yine serbest. Şöyle hafif açıyorum. Hiç basmıyorum. Sadece dilimi çalıştıracağım. Dilimin uç kısmını damağımın ortasının biraz daha arkasına bastırıyorum. Şu dilim şöyle bastırıyorum. iki saniye bekliyorum bastırarak ama iyice bastırıyorum. Minicik çekiyorum, sonra tekrar bastırıyorum. Çeneni çok oynatmamaya çalış. Sadece dilin. Heh. Oh.
Acıdı. Karıncalandı.
Dil kökün sanki testereyle kesiliyormuş.
Aynen. Aynen.
Damağın inanılmaz çalışıyor.
Aynen.
Çok güzel bir hareket. Bunu şimdi iki daha ileri seviye yapacağız. Biraz daha duble. Duble zor. Şimdi hem yukarı yapıyorum hem de dişimin bir alt kısmındaki damak var ya, oraya ittiriyorum. Bir yukarı, bir aşağı ama o iki saniye beklemeyi atlamıyorum. İyice sıkarak bastırmayı. Bu aynı zamanda boynunu da çalıştırıyor.
Evet, tamamdır.
Hı.
Ay kulağım kaçtı.
Şimdi e, boks yapacağız. Bu sefer de dilin yan kaslarını çalıştıracağız. İstersen sadece boks, bir de göz hareketi de göstereceğim. Göz merceği için de çok iyi. Şöyle beş saniye bekliyoruz. Ağzımızı yine hafif açıyoruz ki kırışmasın. Heh.
Ağzını serbest bırak. Bak o zaman hiç kırışmayacak şuraların. Heh. Böyle beş saniye bekleyerek yapabilirsin. Bir de ekstra şöyle yapabilirsin. Sağ, mesela diyelim ki sağ tarafa boks yaptım. Gözlerimle sola bakıyorum. beş saniye bekliyorum. Bu göz kapaklarına da iyi gelecek. Çünkü göz kaslarını çalıştırıyor ya.
Evet.
Kafanı çok oynatmadan yap. Ağzını da şöyle serbest bırakarak yap. Heh. Süper.
Ay.
Harika.
Tamam. Bu da okey.
Basit hareket ama çok etkili.
Evet.
Ekstra e, T M J problemi var mı bilmiyorum. Bu dişsıkma, gıcırdatma gibi.
Yok.
Yok. Olsun, bunu da göstereyim. Bu da e, maksimum beş ya da on kez yapabileceğim bir hareket. Şuranımızı e, esnetiyor ve güçlendiriyor. Dilimi damağımda tutarak açabildiğim kadar açmaya çalışıyorum. Bir beş saniye bekliyorum. Sonra yavaşça kapatıyorum.
Ay.
Nasıl? Es, bu, bu boyun için de çok güzel bir hareket. Yani o dilinin ucunu çok hafif değdirmeye çalışır, çalışabilirsin. Öyle damağına tutturmaya çalışmana gerek yok. Hani durabildiği kadar. Bir de bunun bir ters hareketi var. Onu da mesela aşağıya ittirerek.
Yavaşça kapatıyorum. Harika.
Evet.
Çok güzel esnet.
Bu daha iyi.
Hı hı.
Aşağı doğru daha iyi sanki.
Nasıl istersen yapabilirsin. Evet, şimdi üç, son üç hareketi göstereceğim. Bu da benim en sevdiğim hareketlerden biri. Bu sefer direkt olarak boynumuzu çalıştırıyoruz. Hatta şu kısmımızı. Şimdi böyle boynumu derisini birazcık aşağıya doğru çekiyorum. Dilimi damağıma koyuyorum. Birden ona kadar dolu dolu sayacağım. Yüksek sesle. Ben bir yapayım ilk önce. Ee, şimdi tavana bakıyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İyice gerile gerile.
Hı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Harika.
Evet, bayağı. Bunu kaç defa yapıyoruz?
Bunu mesela birden ona kadar yaptık ya.
Normalde.
İstediğin kadar iki set yaparsan yirmi kez olur.
Evet. Ha, yirmi kez olur.
üç, dört, ne kadar istersen yapabilirsin.
Anladım.
Bunu zaten çok güzel yaptın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, tamam.
Süper. Bu da zaten çok basit bir hareket ama çok etkili.
Evet. Tamam, süper. Tamam, süre, süreyi geçtik biliyorum. Ee, bundan sonrasında yazışarak da şey yaparız. Ben son durumu gösteririm, şey yaparım. Haberleşiriz zaten, iletişim halinde oluruz.
Aynen. Ne zaman istersen yazabilirsin. D M'den görürüm, görmezsem de yaz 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 görürüm.
Tamam.
Mailden atabilirsin.
Tamam. Tamam.